Önce Çakal'la biz dalıyoruz içeri.
Tamamdır.
Sinyali verince de siz dalarsınız.
Tamamdır.
Eyvallah.
Tamam.
Hadi.
Hadi miyiz?
Hadi bismillah.
Hadi birader. Hadi bismillah. Hadi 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 hadi.
Abi. Bu çocuk sana bir şey getirdiğini söylüyor.
Kimden getirdin?
Sen kutuyu ver, o anlar dedi.
Bakın bakayım ne varmış kutuda.
Abi kutu boşmuş. Bir şey yok abi.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Kim gönderdi seni buraya?
Aa!
Bu çocuğu konuşturun. İşkillenmedim de değil. Birileri bize bir oyun oynuyor galiba. Bombaların bir kısmını alıp çıkartın hemen buradan. Gidiyorum ben.
Tamam abi, emredersin. Yürü.
Ya ben bilmiyorum.
Yürü şöyle.
Ya bıraksana.
Yürü.
İhsan abi, nasılsın?
İlker komiserim. Seni biraz geç aradım, kusura bakma. Ama bu akşam bizim kızın Zeynep'in düğünü var.
Oo, hayırlı olsun abi. Tebrik ederim.
Seni de mutlaka bekliyoruz.
Tabii, seve seve gelirim abi. Uğrarım muhakkak. Abi, düğün halidir. Bir arzun, bir isteğin var mı?
Ya var da... Ya yok, yok yok ben hallederim.
Abi, söyle ya. Zeynep bizim canımız, ciğerimiz. Eğer yapabileceğimiz bir şey varsa...
Gelin arabası işini çözemedik be komiserim. Bizim emektar kamyoneti de gelin arabası yapacak halimiz yok ya. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Sen o işi oldu bil abi. Benim araba ne güne duruyor. Ben hemen sizin tarafa dönüyorum şimdi. 15 dakikaya gelin arabası sana teslim.
<laughs> Ne diyorsun ya? Ciddi misin? Gerçekten mi?
Abi lafı mı olur hiç? Bir güzel de süsleriz Zeynep için.
Allah ne muradın varsa versin. Allah razı olsun.
Amin. Cümlemizden.
Hop birader. Nereye?
Malik'i ziyarete geldik.
Siz kim oluyorsunuz? Onu söyleyin önce bakalım.
Çakal geldi dersin.
Ne? Çakal mı? Gerçekten mi abi?
Gerçek tabii lan. Tiyatro mu olacaktı?
Ver elini öpeyim abi. Seninle tanışmak şeref abi. Adınla büyüdük. Göreceğim hiç aklıma gelmezdi.
Yaşa. Var ol yeğenim.
Buyurun geçin abi, içeride yardımcı olsunlar size.
Geçelim bari.
Gözlerime inanamıyorum. Sen ha? Burada ha?
He ya. Ben burada.
Malik abiyi kaçırdınız. Çıktı 15 dakika önce.
Tüh. Kötü oldu. Mutlaka görüşmem lazım kendisiyle. Nereye gitti?
Bu kim abi?
Bu. Çaylak işte. Yanımda dolaştırıyorum öyle işi öğrensin diye.
Kolay gelsin abicim. Ben de memnun oldum.
Dediğim gibi Malik yok.
E olsun, biz de oturur bekleriz.
Lan oğlum. Sorduk mu sana? He? He? Kusuruna bakma. Dedim ya çaylak işte.
Oturun da bir kahve için. Nefeslenin böyle olmadı. Bize 3 kahve getir.
İyi. Bir acı kahvenizi içeriz. İçelim acı kahve. Sen de tepemde dikilme, geç otur. Siz de burada güvenliği amma arttırmışsınız ha. Baksana. Her taraf teknoloji. Polis merkezi mübarek.
Malik abi yeni eylemler için güvenliğe sıkı yatırım yaptı. Kamerasından tut da sinyal karıştırıcı, jammer, elektromanyetik taramaya kadar. Her bir alt var işte.
Vallahi süpermiş.
Sakat adam da giremez buraya.
Tabii ya, ne diyorsun? Polis filan gelse mesela, sivil ayağına, verici olsa mesela üstünde. Şu an merkezle irtibatı kesildi. Sinyal gitmez. Anladın?
Ha.
Yani rahat için kahvenizi. Keyfinize bakın.
Aha. Yok arkadaş, yok, yok. Aha bak. Yeminle söylüyorum sinyal minyal yok. Çat diye kesildi. Yeminle. Hain namussuzlarda sinyal karıştırıcı var.
Ne yapacağız peki abi?
Arkadaş Ali alarm için bastığında göremeyiz uyarıyı.
Bu çakal Ali'yi tuzağa düşürmüş olmasın?
Ne diyorsun abi? Girelim mi içeri yoksa B planına mı geçelim?
Hemen B planına geçelim.
Kahveler de geldi.
Aradım sordum. Senin için polise teslim oldu dediler.
Kim? Ben. Baksana sen bana. Var mı bende o göz? Hı?
Polise teslim olduysan işbirliği yapmış olma sakın. Belki bu yanındaki de polistir. Nereden bileceğiz?
Kim? Ben mi? Çakal ustamda o göz yoksa bende hiç yoktur.
Neyse. Misafirperverliğini sevmedim. Kalk hadi gidiyoruz. Öf. Ne oluyoruz ya?
Burada ne aradığının hesabını vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Şu kamyonet var ya. Bizden sonra geldi durdu orada. Belki de polisle işbirliği yapan sizsiniz. Hı?
Saçmalama be.
Lan. Madem siz çağırmadınız niye geldiler peki? Bu kamyonetin içinde kesin polisler var. Benden söylemesi.
Yok be abi. Kamyon işte bildiğin.
Polis diyorsan polistir.
Gidin bakın çabuk şu kamyona.
Arkadaşlar herifler resmen buraya geliyorlar.
Ulan o çakal kesin bizi deşifre etti.
Acaba Ali içeride ne durumda?
Arkadaşlar biz yine de aynen devam edelim. Çaktırmayalım. Gittiği yere kadar devam edelim.
Tamam.
Hadi o zaman.
İnin.
Buyur abi.
Söylediğim herifi buldunuz mu?
Bulduk abi.
Bombalar hazır. Arkada. Alın onları. Sonra da gidin o İhsan denen herifin kızını kaçırın. Tam evleneceği gün kızı elimize düşünce biz ne dersek onu yapacak şerefsiz. Karakolu kendi eliyle havaya uçurtacağım.
Emredersin abi.
Özel yaptım. TNT ile güçlendirdim. Çelik bilye de kattım bol bol. Patladı mı her tarafa saçılıp herkesi avlayacak. <laughs>
Ah Ali abi ah. Senin yüzünden mi oldu bu karışıklık? Annem babam yok ama sen her yerde karşımdasın. Kimseye görünmeden buradan kaçmalıyım.
Ben anlamam arkadaş. Tutsunlar getirsinler. Hesap soralım. Kimmiş, neyin nesiymiş bunlar öğrenelim.
Polis onlar. Polis.
Eğer dediğin doğruysa fena yapacağım ben onları.
Oğlum bunu çivilediniz mi? Ne yaptınız? Çıkmıyor la bu.
Bir yere mi takıldı Sebo? İttiriver.
Ya ben nane çek şöyle.
Of şükür. Aman beyler dikkat edin. Kumaş yırtılmasın sakın. Hadi.
Ne oluyor lan burada?
Allah Allah. Ne mi oluyor? Nakliye oluyor abi. Ne olacaktı?
Ne nakliyesi lan bu saatte? Biz de geliyoruz.
Ayıp oluyor ama ha. Bak hepimiz kanepeyle uğraşıyoruz. Leş gibi at. Görmüyor musun?
Beyefendi, bırakamayız, sıfır mal. Bırakırsak paramparça olur. Ne diyorsunuz siz?
Olursa olur. Bırak dedim.
İyi abi. Siz bilirsiniz abi. Bırakalım o zaman abi.
Ulan harbiden de polismiş bunlar.
Polis polis. Ben demiştim polis diye.
Sen ne yapıyorsun orada?
Hiç ya, bakıyorum öyle.
Neye bakıyorsun sen?
Planlara bakıyorum. O şerefsiz Malik nereyi patlatacak ona bakıyorum. Var mı başka soru?
Sen de mi polissin lan?
İhtiyar bir el at.
Ne hadi? Sıkışınca çakal. Hani sen aslandın.
Ulan.
Hadi kükre. Kükre de boyunun ölçüsünü görelim.
İndirin lan hepsini, gebertin.
Bunu demek istedin galiba birader.
Silah çekme. Her yerde patlayıcı var. Havaya uçarız.
Aferin aslan parçası. Yaparsın sen, yaparsın. Başaracaksın.
Güzel.
Nasıl? He? Eğlendin değil mi? İyi mi?
Çok eğlendim.
İyi.
Ay, gerçekten çok güzel. Çok teşekkürler İlker abi.
Ne demek Zeynep? Benim için zevk.
Sağ olasın be komiserim. Sen olmasan kızcağızı ya kamyonete ya taksiye bindirip götürecektik nikah dairesine.
Yok canım, olur mu öyle şey? Al bakalım damat bey. Bir an önce işinizi toparlayın.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Ben evden eşyalarımı alayım da hemen birlikte çıkalım. Serap gelmedi çünkü geç kaldık.
Tamam, bekliyorum.
İlker gel biz de içeri geçelim.
Yok abi, ben gideyim şimdi. Evde telaşınız vardır. Ama nikah dairesinde görüşürüz.
Seni bırakayım öyleyse.
Yok, ben yürürüm. Bana iyi geliyor.
Peki sen bilirsin. Ben de geçe kalmadan gidip karakola bugünkü teslimatı yapayım.
Tamamdır. Hadi kolay gelsin. Abi, başka bir şey lazım olursa çekinmeden ara.
Sağ olasın. Çok sağ ol. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz sana aşikar bir fetih ve zafer ihsan ettik. Bu da Allah'ın senin geçmiş ve gelecek kusurlarını bağışlaması.
Dur şurada.
Ayıp oluyor ama. Hemen bastın kelepçeyi. Kaçacak olsak kaçardık zaten.
Lan seninle buraya gelen de kabahat zaten.
Mali bulana kadar kılımı kıpırdatmam.
Bizim derdimiz ne?
Saat 3 yönünde. Aferin.
Yürü lan yürü. Hadi.
Geç de kaldım ama. Şimdi düğün üstü yardım etmesek de olmaz. Sevaptır. Geçmiş olsun birader. Nasıl yardımcı olayım?
Ufak bir teslimat var. Onu halledeceğiz.
Ben de buldum bir araba. Ama eskiydi biraz. İlker abi çok delikanlı adam. Adam getirdi, çat diye verdi arabasını. Millet kıyamaz yani, biliyor musun?
Evet. Gerçekten öyle. Ya ne zaman yardıma ihtiyacımız olsa hep yanımızda olur. Ne olmuş teyzeye? Ay bir şey mi oldu çocuğa? Dur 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 dur.
Ne oldu teyze?
Metin.
Merhamet bazen gaz yapar. Damat efendi. Her sakallıyı deden sanmayacaksın. İnin arabadan.
Hayır hayır Metin, Metin. hayır hayır.
Tamam, sakin ol.
İn.
Metin.
Sen de ne tırsak çıktın.
Bitti.
Masanın üzerinde bir sürü belge ve doküman vardı. Ama sanırım bu bombalı eylemin gerçekleşeceği mekan. Üstünde bugünün tarihi var.
Neresiymiş peki Hafız?
Karakola benziyor. Askeri karakol.
Aga ben bu krokinin fotoğrafını çekip merkeze göndereceğim hemen. Eşlem yapıp bulsunlar neresi olduğunu.
Beni öldürseniz de böyle bir şey yapamam. Yapmam. Yapmam.
Ben şimdi senin ikna olmanı sağlarım.
Baba! Baba yardım et!
Zeynep!
Baba kurtar!
Zeynep!
Baba!
Pazarlığımız gayet net ve basit. Kızının ölmesini istemiyorsan kamyonetini yüklediğimiz bombalarla karakola dalacaksın.
Allah'ım nasıl olur?
Bal gibi olur. Sen görevini tamamlayana kadar Zeynep Hanım'la damat efendi benim yanımda kalacak. Nasılsın Zeynep? Ha? Hatırladın mı beni? Malik ben. Malik. Sencer'in abisi.
Bırak onu hadi herif!
Bağırma lan!
Hayır! Metin!
Alo, İhsan abi?
Lütfen!
Bu herifler her kimse İhsan abinin beni aradığından haberi yok. Allah'tan arabada takip cihazı var. Şimdi bulacağım sizi adi herifler.
Baba! Bırak!
Şimdi sıra sende. İstikamet Karakol Nizamiye. Marş marş.
Şerefsiz köpek. Bırak.
Şu arabanın da plakasını değiştirin. Başka bir eylemde lazım olur.
He? Karakolun krokisini karargaha geçtim. Ama henüz eşleşmeyle ilgili bir haber gelmedi.
Beyler o zaman üstümüzü başımızı değiştirelim. Harekat düzenine geçelim. Dır lan dır.
Yalnız beyler ne pis durum ya. Bombalı saldırı olacağını biliyorsun ama böyle beklemek zorunda kalıyorsun.
Alo.
Sistemde eşleştirme yapıldı. Gönderdiğiniz karakolu tespit ettik. Çok uzak değilsiniz.
Heh, işte bu. Süpersin Gülizar. Aferin kız.
Ne demek canım? Görevimiz. Sonra bir yemek falan ısmarlarsın artık.
Ya tamam sen iste. İstediğin yemek olsun tamam. Sen hemen at konum bilgisini. Bizim arkadaşları da hemen yönlendir. Bir de bize üst baş lazım. Böyle sivil gidemeyiz. En yakın yerde buluşalım tamam mı?
Tamam. Biliyorsun senin buluşma teklifini ben hiçbir zaman reddetmem. 10 dakika içinde oradayım. O Malik'i mutlaka durduracağız.
He, savcı hanıma da selam söyle. Hiç merak etmesin. O herifi durduracağız.
Selam var.
İyi bari. Benim de burada olduğumu hatırladı sonunda.
Aha.
Ali. Şu telefonu bir versene. Savcı hanımla konuşmam lazım.
Ne konuşacaksın lan? Ne diyeceksin?
Sana ne?
Gülizar. Savcı hanımı verir misin telefonu?
Sizi istiyor. Ben gidip operasyon hazırlıklarına başlayayım.